Evet, herkese merhabalar. Yeni bir yayın ile karşınızdayız. Evet, Türkiye'de gündem çok yoğun. İmamoğlu'nun gözaltına alındığı günden ve tutuklandığı bugüne, bugünlere kadar her gün bir protesto gösterisi ve yükselen bir tepki var sokaklarda. Bunu takip ediyorduk günlerdir. Ben de bazı Arap televizyonlarına yorumcu olarak katılarak Türkiye'nin gündemini değerlendirmeye çalışıyordum. Eylemlere de katılmaya çalışıyorduk. Bugün tutuklamalar da oldu maalesef. Yine de Suriye'ye dair yayınlara ara vermemek, on dakikalık da olsa küçük bir yayın yapma gibi bir karar aldım ve bugün karşınızdayım. Bugün daha farklı bir konseptimiz var. beş soru, beş cevap ve iki dakika, iki dakikalık bir süresi olacak her bir sorunun. Bu şekilde bir talep geldiği için bu şekilde yapıyoruz. Bazı zamanlarda tabii ki daha uzun yayınlar da yapabileceğiz. Ama özellikle son günlerde Suriye'de ve Suriye sahilinde gerçekleşen bazı önemli gelişmeler var. Bunlara küçük küçük ikişer dakikalık bir değinerek başlamak istiyorum. Biraz yayının duyurusunu yaptım. Bazı arkadaşlarımız yeni başlıyor. Sesim de iyi geliyorsa birinci sorumuzdan başlayabiliriz. Bu konsepti başka konuklarla da birlikte yapacağız. Bunun da haberini vermiş olayım. Özellikle Suriye'yi, bölgeyi iyi takip eden dostlarla birlikte. Yine de yayınların çok uzun sürmemesi ile ilgili talep geldiği için böyle bir konsept deneyeceğiz. Sol alt köşede, pardon sağ alt köşede bana göre bir sayacımız olacak ve her bir soru için iki dakikalık bir sürede yanıt vermeye çalışacağız. Birinci sorumuz sizin de ekranda gördüğünüz üzere Suriye'de azınlık kim, kalıntı kim sorusu. Buradan sayacımızı da başlatalım. Biliyorsunuz Suriye'de öncelikle hızlı bir şekilde azınlık kavramına bakalım. Suriye'nin temel bileşenlerinden olan Dürziler, Hristiyanlar, Aleviler, İsmaililer ve Kürtler sürekli olarak azınlık olarak anılıyor. Bu topluluklar kendilerini asla azınlık olarak görmüyor ve Suriye'nin temel bir bileşeni olduklarını her defasında ifade ediyorlar. Ama sürekli olarak dışarıdan böyle bir tanımlama söz konusu. Bunun doğru olmadığını, bu şekilde olmadığını da bir grafikle size göstermeye çalışayım. Bu ekranda gördüğünüz grafik Bu ekranda gördüğünüz grafik Suriye'de azınlık olarak tanımlanan Kürtlerin, Alevilerin, Hristiyanların, Dürzilerin ve İsmaililerin oranını gösteriyor. Yani oranlar çok yani rakamlar değişebilir ama ortalama bu rakamlara sahip bu topluluklar. Ve bu toplulukların ortalaması yüzde kırk ikiyi buluyor. Ancak Suriye'yi yöneten H T Ş ve El-Kaide kalıntıların oranı yirmi bin oranında nüfusun varsayarsak yüzde sıfır bire tekabül ediyor. Özellikle Suriye'nin toplumunun seküler, laik ve selefi cihadi barbarlığı reddeden bir Sünni kesimi de var. Bunları da eklediğimiz zaman aslında Suriye'de bu azınlık H T Ş yönetiminin çok daha ötesinde bir çoğunluk var. Biliyorsunuz yıllarca hiçbir temele, gerçek bir temele dayanmamasına rağmen Nusayri azınlık diktası denildi Suriye'deki yönetime. Oysa hepimiz biliyoruz ki bakanların çoğu Sünniydi, ordunun ciddi bir kesimi Sünnilerden oluşuyordu ve bugünkü sahaya baktığımızda zaten bunu ispat ediyor. Aleviler en yoksul, en yalnız, en savunmasız, en örgütsüz toplumlarından biriydi. Bunun yanında yedi Mart günü Suriye sahilinde Alevilere yönelik ciddi bir Esad kalıntıları gerekçesiyle bir e, saldırı başlatıldı. Resmi bazı kurumlar iki bine yakın rakam verirken birçok e, yerel kaynakta e, yedi bin ile on bin arasında bir rakam veriyor ve e, Aleviler e, bu bütün Selefi cihadi saldırıların altında katledilmeye devam ediyor. E, birinci sorumuza bir bonus videomuz var. Bu, bu videomuz e, çok önemli bir YouTube programcısından otuz saniyelik sadece bir kaçamak olacak sayacın dışında. E, Samir Matini ismindeki e, aslında Esad ve Baas muhalifi bir e, isim var. Bu ismin e, bu konuyla ilgili küçük bir yorum var. on beş saniyelik, onu izletmek istiyorum.
يا زلمة، لك يا ريت قاده الوية، قاده فرق، الفرقة فيها أربع ثلاث الوية عسكرية، يعني فيها شو ما كان على عشرين ألف مقاتل. قاده فرق عم يحطون كندرجيه. هي هي حكومة بدها تبني البلد، بهي بدنا نصير دولة العدل والحرية والقانون ونرتقي للدول المتقدمة، لك بهي البضاعة. بعدين احنا اثنين وعشرين مليون سني، ما ضل عندنا غير ثلاثين أربعين ألف بني آدم متشددين ومتطرفين يحكموا البلد يا أخي.
Altyazı eklemeye zamanım olmadığı için ben hızlıca çevireyim. Samir Matini diyor ki biz yirmi iki milyon Sünniyiz diyor. Tabii rakam bu şekilde değil ama bize sadece bu radikal İslamcı aşırıcı e, ki, e, gruplar mı kaldı bizi yönetecek? Bunlardan mı adalet bekleyeceğiz şeklinde isyanlara başlamış e, durumda e, Suriye'deki e, ılımlı seküler diyebileceğimiz e, Esad muhalifi de olan e, kesimlerin bu şekilde bir e, e, itirazı var buna. Buradan devam edelim. İkinci sorumuza geçelim.
İkinci sorumuz ise hızlı bir şekilde soruları kısaca e, cevaplayıp gündemimize geri döneceğiz, Türkiye'nin iç gündemine. Suriye'de Alevilere yönelik devam eden katliamlar ve baskılar var mı? Evet, Suriye'de Alevilere yönelik devam eden katliamlar, baskılar var. yedi Mart günü zaten başlamadı bu katliamlar. Herkes, Alevi dernekleri ve birçok kurum, uluslararası yetkililer yedi Mart'ta başlayan toplu kıyımlardan sonra Alevilere yönelik ihlalleri, katliamları, soykırım suçuna varacak e, katliamları görmeye başladı. Ancak bu katliamlar e, sekiz Mart sonrasında, yani Esad, e, pardon sekiz Aralık'tan sonra Esad Şam'dan ayrıldıktan hemen sonra bireysel ihlaller diye adlandırılmıştı. Sistematik katliam değil diye adlandırılmıştı ama Alevilerin evlerine girildiğini, evlerinin alındığını, sivillerin kaçırıldığını, genç hiçbir suça bulaşmamış, kışlalarından çıkmamış Alevi oldukları için on bine yakın tutuklunun olduğunu Suriye İnsan Hakları Gözlemevi rapor etmişti. Bunu kendileri de kabul etti. Bugün Aleviler bağıra çağıra katlediliyoruzu kanıtlamaya çalışıyor ama bunu zaten e, örneğin H T Ş'nin Adalet Bakanı da Muhammed Elveysi de e, itiraf etmişti. Hama'da üç Alevi hakimin e, katliamından sonra böyle bir açıklama e, yapmıştı. Ortaya çıkan raporlar, belgeler var. Bu raporlar ve belgelere göre H T Ş'ye bağlı Savunma Bakanlığı'na gü- bağlı güçler Alevilere yönelik katliamlarda yer aldı. Sadece Türkmenler ya da Türkmenistan'dan gelenler ya da Uygurlar ya da Özbekler e, karışmadı bu katliam suçlarına. Aynı zamanda H T Ş'ye bağlı unsurlar da bu suçlara katıldı. H T Ş bunu kabul etti ve bir komite kurdu. Ancak şu ana kadar komiteden herhangi bir açıklama, herhangi bir e, yargı mekanizmasını işletecek bir adım, tutuklanan, Alevileri katlettikleri için, kurşuna dizdikleri için videolarda görünen insanların tutulduklarını, gözaltına alındıklarını görmedik. yedi Mart'ta başlamadı söylediğimiz gibi bu katliamlar. Daha öncesinde Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre sadece üç ayda üç yüz altmış altı Alevi sivil infaz edilmişti. Toplu bir kıyım halinde değil ama bugün toplu kıyımlar durdu. Ancak bu e, suçlar sekiz Aralık ve e, yedi Mart arasında olduğu gibi bireysel işlenmeye devam ediyor. E, Çok ciddi ihlaller var. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi de bu ihlallerle ilgili raporlar sundu. Az sonra beşinci soruda buna da değineceğiz. Bir diğer sorumuz, üçüncü sorumuzda H T Ş Anayasası ne vaat ediyor, ne vaat etmiyor? Biliyorsunuz H T Ş Anayasası e, H T Ş'nin düzenlediği Ulusal Diyalog Konferansı'ndan sonra ilan edildi. Peki bu anayasa ne vaat ediyor? Öncelikle şunu söyleyelim. Binlerce sivilin katledildiği, kurşuna dizildiği bir dönemde hazırlanan anayasanın ne insanlığa, ne Suriye halklarına, ne de herhangi bir topluma fayda getirmeyeceğini de söylemiş olalım. H T Ş'nin ilan ettiği Ulusal Diyalog Konferansı aslında bir H T Ş etkinliğiydi. H T Ş'den, H T Ş'ye yakın insanlardan, yetkililerden oluşmuş organizatörler e, küçük bir etkinlik düzenledi ve onun ardından sadece bir hafta içerisinde bir anayasa hazırlandı. Ama bu anayasa e, Dürziler, Kürtler, Aleviler, Hristiyanlar, Suriye'nin geniş toplumları tarafından, yani çoğunluğu oluşturan e, toplum tarafından, toplumlar tarafından reddedildi ve protesto edildi. Hatta Suriye'nin e, bir yerindeki protestoda bir pankartta turşu bile aylar istiyor hazırlanabilmesi ve pişmesi için. Siz bir anayasayı hiç kimseyi katmadan bir hafta içerisinde nasıl hazırladınız e, diyor. E, Buna dair Colani'ye yakın bir ismin e, anayasa ne vaat ediyor sorusunun yanında ne vaat etmiyor dedik. Biliyorsunuz sekiz Aralık'ta influencerlar, bölgesel güçler, bölgesel e, ülkelerin yetkilileri, uluslararası medya, batılı güçler sekiz Aralık'ta H T Ş'nin Şam'ı ele geçirmesini kutladı, selamladı, zafer e, olarak gördü. Özgürlük, devrim ve insan hakları ile ilgili birçok şeyin hikayesini duyduk. Ama bakın Colani'nin en yakındaki isim ne diyor?
لا يجوز لا تمثيل المرأة ولا الأقليات.
beş ay önce söylüyor bunu ve bugün Colani tarafından müftü olarak ila, e, tayin edildi bu e, isim. Aynı zamanda bir fakültede dekan. Ne kadınların ne de azınlıkların e, temsil edilmesi caiz değildir diyor. Dolayısıyla H T Ş'nin anayasası ne özgürlük, ne demokrasi, ne insan hakları, ne de katılımcılık vaat etmiyor. E, diğer sorumuza hızlıca geçelim. Dördüncü sorumuz, sorular karıştı. Almanya'nın feminist bir Dışişleri Bakanı var. Annalena Baerbock. Ee, Baerbock'un H T Ş yaklaşımı ne anlama geliyor şeklinde bir sorumuz var. Ee, biliyorsunuz Almanya'nın Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock e, Şam'ı ziyaret etti e, ve e, orada e, Colani elini sıkmadı Annalena Baerbock'un. Hatta daha sonra H T Ş'nin e, medyası, ona yakın medya Annalena e, Baerbock'un e, fotoğrafını e, sansürledi. E, bu fotoğrafta gördüğünüz üzere. E, burada şunu anmamız gerekiyor. Annalena Baerbock ilk göreve geldiği zaman e, bir feminist dış politika kılavuzu yayınladı. Bu feminist dış politika kılavuzuna göre Annalena Baerbock şunu söylüyor. Feminist bir dış politika izliyoruz. Çünkü bu son derece gerekli. Çünkü dünya genelinde erkek ve kadınlar halen eşit muamele görmüyor. Aynı zamanda kadınların dışlandığı, ayrımcılığa uğradığı bir dünyada barış, istikrar ve kalkınma hedeflerinin de sağlanamayacağını savunuyoruz. Dış politikada kadın haklarının ezilen ve ayrımcılığa uğrayan gruplara desteğin temel öncelikler arasında olması gerektiğini vurguluyoruz diyor. Bunu kim söylüyor? Bu arada sayacı başlatmayı unutmuşuz. Bunu kim söylüyor? Alman Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock.
Bu Annalena Baerbock H T Ş'yi ilk ziyaret eden batılı yetkililerden oldu. E, fakat şunu açıkça söyleyelim. Kadınları köle olarak kafeslerde satmış, e, kadınları katletmiş e, H T Ş, El-Kaide kalıntısı H T Ş'nin yetkililerinin, Colani'nin ne kadın haklarına ne de insanlığa bir faydası olmadığını, olmayacağını da altını çizelim. Peki buna rağmen Almanya'daki, e, Almanya'nın Brüksel'de düzenlenen Uluslararası Bağış Konferansı'nda neden bu kadar ısrarlı bir şekilde e, hem e, Suriye'ye destek e, aradığını hem de Şam'ı ikinci bir defa ziyaret ettiğini, e, nedenini e, konuşalım.
Außenministerin Baerbock ist zurück in Damaskus.
Bunun nedeni hepimizin bildiği gibi ekranda gördüğünüz ikinci ziyaret, yine burada da elini sıkmıyor.
Zu Besuch bei Machthaber Ahmed al-Sharaa und wieder gibt es keinen Handschlag.
Bunun nedeni tabii ki İsrail'in çıkarı.
Rückblick. Beim ersten Besuch wirkte die Szene noch extrem unhöflich.
İsrail Suriye'nin güneyinde ilerlemeye devam ediyor.
Der neue Syrien-Chef legt sich bei der Begrüßung demonstrativ die Hand auf die Brust, um der deutschen Außenministerin den Handschlag zu verweigern.
Birçok sivilin katledildiği yeni saldırılar düzenledi ve Suriye İçişleri Bakanı nasıl bir açıklama yaptı biliyor musunuz? Ee, Suriye'deki güneydeki halkımızın mahallelerinden, topraklarından çıkmamasını rica ediyoruz.
Baerbock blieb zwar souverän, wusste jedoch kurzzeitig mit der Situation nicht so richtig umzugehen.
Peki e, şunu da kapatalım.
Dieses Mal, so zeigt es ein Video der Situation, streckt Baerbock die Hand gar nicht.
Peki e, yani Alevilere yönelik Esad kalıntısı oldukları gerekçesiyle yüzlerce e, yüzlerce e, saldırganı, cihatçıyı gönderen H T Ş nasıl Suriye'deki güneydeki sivillere neden sadece topraklarında kalınız diyor? Çünkü İsrail'e karşı Colani'nin herhangi bir adım atabilecek gücü de yok. Herhangi bir adım atabilecek ortamı da yok. Aynı zamanda H T Ş ile İsrail'in bu konuda iki bin on beşten bu yana süren bir işbirliğinin olduğunda altını çizelim. Hızlı bir şekilde geçtiğimiz için birçok şeyi de aşmış oluyoruz. Yine de yorumlarınızı dinlemek, görmek isterim. Bu konsepti geliştirmeye çalışacağız elbette. Bu ilk deneyimimiz oldu. Beşinci sorumuz, yine diğer soruyu silelim. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin raporları ne diyor? Son sorumuz bu sorumuz. Hemen bununla ilgili de görseli getirelim. Bir kere Suriye İnsan Hakları Gözlemevi tekrar tekrar söyleyelim. Aslında Esad ve Baas muhalifi bir kurum. iki bin altıda kuruluyor. iki bin altıdan bu yana Suriye'deki yönetimlere karşı işlenen ihlalleri e, raporlaştırıyor. Batılı kurumlara da çok yakın. Öncelikle bir yüz günlük H T Ş karnesi ortaya koydu. Bu H T Ş karnesine göre e, toplam sivil kaybı sadece yüz günlük sekiz Aralık'tan on sekiz Mart'a kadar yüz günlük H T Ş yönetiminde dört bin yedi yüz on bir sivil katledilmiş. Yani bu inanılmaz bir rakam. Aynı zamanda Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Alevilere yönelik saldırıların da devam ettiğini bildiriyor. Örneğin yirmi Mart'ta Lazkiye'nin Şılfatiye köyünde otuz sekiz tane sivilin, otuz sekiz Alevi sivilin kurşuna dizildiğini, dizildiğini ve infaz edildiğini de e, raporladı. Aynı zamanda H T Ş sivillere yönelik e, idam ve infaz rakamlarını da e, ortaya çıkardı. Onunla ilgili de şöyle bir afiş düzenledi. Bu afişe göre şu ana kadar iki bin yüz kırk altı Suriye sahiline yönelik saldırılarda insan hayatını kaybetmiş. Bunun bin altı yüz on dördü Alevi sivil kurşuna dizilerek öldürülmüş, katledilmiş Alevi sivil. Tekrar tekrar söyleyelim, Suriye İnsan Hakları'nın, Suriye İnsan Hakları Kurumu'nun bu e, belgeleri, teyitli olan belgeleri. Bunun dışında daha farklı rakamlardan bahseden birçok kaynak var. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi diyor ki altmış iki tane katliam gerçekleştirildi. yedi Mart ile on beş Mart arasında Suriyeli Alevilere, Suriye Alevi, Suriye'deki Alevi toplumuna yönelik. Bunların sekiz yüz otuz altısı katledilen sivillerin sekiz yüz otuz altısı Lazkiye'de, beş yüz üçü Tartus'ta bulunuyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Müdürü bir süredir saldırılara, siber saldırılara uğradıklarını söylüyor. İsmini vermiyor ama bölgedeki iki tane ülkenin yetkililerinin talimatıyla SOHR'un, yani Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin sitesinin bloke edilmeye çalışıldığını ve e, işlerinin engellenmeye, raporların engellenmeye çalışıldığını söylüyor. Gözlemevi müdürü şunu söylüyor. Her gün sahil kentlerinde yedi Mart katliamları sırasında katledilmiş ama bedeni yeni bulunmuş bir e, yeni e, belgeli, teyitli e, bir haberi e, raporlarımıza ekliyoruz diyor Rami Abdurrahman. Aynı zamanda toplu kıyımın sona erdiğini, durduğunu, ancak sekiz Aralık'tan sonraki sürece benzer şekilde e, sivillerin evlerine saldırıların olduğunu, kaçırılan aile üyelerinin olduğunu da rapor ediyor. E, dolayısıyla yeni konseptimiz bu şekilde, hızlı bir soru, hızlı bir cevap. Ee, bazı arkadaşlarımız, dostlarımız e, uzun yayınları izleyemediklerini, takip de edemediklerini söylüyor. Bundan sonraki konuklu yayınlarımızda da e, benzer bir şekilde bir soru, bir cevap şeklinde e, Suriye ve bölgedeki gelişmeleri aktarmaya çalışacağız. Sizden e, ricamız tabii ki e, kanalın büyüyebilmesi için e, abone olmanız, desteklemeniz, beğenmeniz. E, biliyorsunuz Twitter ana hesabım da Türkiye'den erişime kısıtlandığı için Twitter'dan da sesi duyurmak artık iyice zorlaştı. Daha sonra Türkiye'deki süreçle ilgili olarak İmamoğlu'nun gözaltına alınmasından sonra yüzlerce hesap erişime kısıtlandı. Yine de itirazlarımızı yaptık. Umarım bir işe yarar. Her ne kadar umutsuz olsak da bugünlerde memleket, memleketin hali yüzünden. Ama hem desteğinizi hem abone olmanızı, beğenmenizi talep ederken yorumlarınızı da eksik etmemenizi rica ediyorum. Bu konseptin kendisiyle ilgili daha sonraki beklentileriniz ilgili de olabilir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşmek üzere.